Şöyle bir yere geldik. Bakın arkadaşlar, o şey şöyle üçgen gösteriyor. Burası şöyle üçgen içeriye doğru. İçeriye doğru üçgen. O hattın devamı yani. O hat geliyor. Şöyle burada büyük bir üçgen oluşuyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Bak kayanın üzerini görüyor musunuz? Bak burada renkli bir kaya var. Burası bayağı kaygan. Düşmeyelim. Şöyle yapalım. Doğal hayat arkadaşlar. Ağaç nasıl devrilmişse öyle o şekilde kalmış, çürümüş kalmış yani.
Ben her tarafı detaylı bir şekilde çekmeye çalışıyorum ki daha sonra izlediğiniz zaman, ya daha doğrusu siz daha iyi dikkatli izliyorsunuz. İzlediğiniz zaman bazı şeyleri farkında olalım. Tekrar gelelim, daha detaylı bir şekilde araştırmamızı yapalım diye arkadaşlar. Şu an o basamaklı kayanın arkasına doğru gidiyorum ben. Şu an şeyin altından geçiyorum ağacın. Şu ağacın altından geçiyorum. O giri şu an arkasına geldik o kayanın. O kayanın arkasına geldik. Ve üzerine koyulan kayalara bakın. Şimdi ben buraya çıkacağım arkadaşlar buraya. Bir de girişe yukarıdan bakacağız. Yukarıdan bakacağız. Tek elimle tutuyorum kayaları. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada yabani hayvanlar çok var arkadaşlar. Tekim ben burada. Yani ona da bakıyorum. Biraz korkmuyor değilim. Biraz değil, bayağı bir korkuyorum. Burada hiç kurtuluşum yok. Şansım yok yani. Ağaca çıksan ne olur? Ağaç da yok zaten çıkacak gibi. Hani ayı geldiğini düşünürsek hiç hareket edemeden zaten parça parça oluruz burada. Burada bir koku var arkadaşlar. Bir şey kokuyor. Hani yabani hayvan var ya, keçi mesela. Veya burada bir şey kokuyor ya. Sanki buradan bir şey geçmiş. Hani keçi sürüsü olur ya, geçer bir yerden de hayvan kokar ya. Aynı öyle bir hayvan kokusu var arkadaşlar şu an burada. Hani korkudan mı alıyorum desem yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Korkuyorum tamam da yani bayağı bir koku var burada. Buraya yaklaştıkça oraya. Buradan kayarsak var ya işimiz bitti ya. Evet, buradan geliyor ya. Bu buradan geliyor. Bu girişten geliyor arkadaşlar. Ya bir hayvan saklanıyor burada ya da bir şey. Bakın ben yukarıdan gösteriyorum arkadaşlar burayı. Demin şuradan geldik şöyle. Giriş burası. Şöyle baktık. Şu şekilde baktık. Böyle geldik. Kayanın üstüne çıktım. Yukarıdan bakıyoruz. Yukarıdan şu üzerimize koyulan kaya. O da onun üstündeki kaya. Bakın. Şurada böyle bir boşluk var. Burada bir güzel araştırma yapacağız da. Şu üstteki kanalları ben size göstereceğim. Kanalları. Şu kanalları.
Bak boyu boyunca giden bir kanal var. Bir de burada bakın ta nereye gidiyor. Boylu boyunca devam edip şurada bir genişliyor bu kanal ve şuraya geliyor. Demin ki haç işaretini yukarıdan bakalım arkadaşlar. Demin şu alttan geçtik şu şekilde. Şöyle geçtik. Şimdi bak su döktüm ya hacın üstüne belli olsun diye. Bakın. Bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ya. Burası da aynı zamanda kendi kendine bir basamak şeklinde oluşturmuş. Şu ağaç şurada büyümüş. Dördüncü basamağın büyük kısmında büyümüş. Şu ağaçları biraz temizlersek daha iyi belli olacak. Şu kanalı da açacağız arkadaşlar. Şu kanalı açalım. Temizleyelim içini, pisliğini. Bir de ondan sonra çekim yapalım. Bir de o farka bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz temizledim şu kanalın büyüğünü. İki tane kanal var. Size göstereyim. Ben de bu arada bayağı bir perişan oldum. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar kanal böyle geliyor. Şurada girişimiz var. Kayanın üstündeyim. Kanallar burayı iyice temizlemek lazım da ben yine de ön temizliği yaptım. Şöyle geliyor. Bakın. Şöyle bir burada şeyimiz var. Boşluğumuz var. Ayağım içine bayağı bir giriyor yani büyük. Kanal çıkıyor. Şurada bir üçgen gibi tekrar bir boşluğumuz var. Böyle devam ediyor. Şöyle aşağı iniyor. Şu kısım aşağıdan baktığımız haç şurada. Hacın olduğu yer. Bakın şöyle bir şey keşfettim. Şimdi basamağa çıkış şeklinde, basamağımız şurada. Basamağa çıkış şeklinde baktığımız zaman kayaya şöyle, şurada deremiz var. Bakın şurayı görüyor musunuz kesikliği? Şu oluğun olduğu yeri. Sanki şu kaya bir bütün, şu yantaki kaya sanki oraya eklenmiş. Ve orada da haç işareti var şurada. Şu sanki sonradan eklenmiş bir kayaya benziyor. Sanki buradan giriş var veya kapı var, burayı sanki öyle kamufle etmişler gibi. Bakın dikkat edin. Şu oluktan bu tarafı sanki böyle sonradan yapılmışa benziyor da yani. Bu fikir tabii. Şu üstten şöyle şeyimiz giriş, tuzaklı giriş dediğimiz şey şurası. Arkadaşlar yukarıdan baktığımız zaman nereden baksan 4 metre 5 metre derinliğinde. Şimdi şu basamakları karşıdan geliyorduk ya, basamakları arka taraftan kayanın üstünden doğru inelim. Şu dördüncü basamağın olduğu büyük alan, beşinci basamak olarak da kayanın üstü geliyor. Kayanın üstü geliyor. Ben şu dördüncü alana ineyim şuraya.
Evet. Şu an basamaktan iniyorum arkadaşlar ben. Bak bu bir. Bu iki. Bu üç. Dördüncüden indim zaten. Aşağı inelim. Böyle indik. Bakın. Görüyor musunuz? Biraz daha net gözüküyor bura bu şekilde. Yandan çekelim hemen. Yandan sanki şuradan böyle bir göz yapmışlar sanki. Yandan. Şuradan. Şöyle çıkıyor kayanın üstüne. Şurası da girişin yanına da hemen böyle oturak gibi bir şey yapmışlar. Arkadaşlar giriş burası da. Burası biraz karanlık. Orayı telefondan falan çekmek lazım. Bir ışık, şu şeyimizi alalım, fenerimizi. Yukarı tekrar çıkayım. Fenerimizi alalım. Burası da basamak gibi sanki. Bu kaya bir acayip ya. Kaya bir acayip. Evet, şimdi arkadaşlar biraz temizledim şu kanalın büyüğünü. İki tane kanal var. Size göstereyim. Ben de bu arada bayağı bir perişan oldum. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, kanal böyle geliyor. Şurada girişimiz var. Kayanın üstündeyim. Kanallar burayı iyice temizlemek lazım da ben yine de ön temizliği yaptım. Şöyle geliyor. Bakın. Şöyle bir burada şeyimiz var. Boşluğumuz var. Ayağım içine bayağı bir giriyor yani, büyük. Kanal çıkıyor. Şurada bir üçgen gibi tekrar bir boşluğumuz var. Böyle devam ediyor. Şöyle aşağı iniyor. Şu kısım aşağıdan baktığımız haç şurada. Hacın olduğu yer. Bakın şöyle bir şey keşfettim. Şimdi basamağa çıkış şeklinde, basamağımız şurada. Basamağa çıkış şeklinde baktığımız zaman kayaya şöyle, şurada deremiz var. Bakın şuraya görüyor musunuz kesikliği? Şu oluğun olduğu yeri. Sanki şu kaya bir bütün, şu yantaki kaya sanki oraya eklenmiş. Ve orada da haç işareti var şurada. Şu sanki sonradan eklenmiş bir kayaya benziyor. Sanki buradan giriş var veya kapı var, burayı sanki öyle kamufle etmişler gibi. Bakın dikkat edin. Şu oluktan bu tarafı sanki böyle sonradan yapılmışa benziyor da yani. Bu fikir tabii.
Şu üstten şöyle şeyimiz giriş, tuzaklı giriş dediğimiz şey şurası. Arkadaşlar yukarıdan baktığımız zaman nereden baksan 4 metre 5 metre derinliğinde. Şimdi şu basamakları karşıdan geliyorduk ya, basamakları arka taraftan kayanın üstünden doğru inelim. Şu dördüncü basamağın olduğu büyük alan, beşinci basamak olarak da kayanın üstü geliyor. Kayanın üstü geliyor. Ben şu dördüncü alana ineyim şuraya. Evet. Şu an basamaktan iniyorum arkadaşlar ben. Bak bu bir. Bu iki. Bu üç. Dördüncüden indim zaten. Aşağı inelim. Böyle indik. Bakın. Görüyor musunuz? Biraz daha net gözüküyor bura bu şekilde. Yandan çekelim hemen. Yandan sanki şuradan böyle bir göz yapmışlar sanki. Yandan. Şuradan. Şöyle çıkıyor kayanın üstüne. Şurası da girişin yanına da hemen böyle oturak gibi bir şey yapmışlar. Arkadaşlar giriş burası da. Burası biraz karanlık. Orayı telefondan falan çekmek lazım. Bir ışık. Şu şeyimizi alalım, fenerimizi. Yukarı tekrar çıkayım. Fenerimizi alalım. Burası da basamak gibi sanki. Bu kaya bir acayip ya. Kaya bir acayip. Evet. Şimdi arkadaşlar suyun içine de bir bakın. Ne kadar güzel.